Antalya Büyükşehir Belediyesi çocukların mutluluğu için çalışmaya devam ediyor. Burası Karaalioğlu Parkı'nda bulunan eskiden futbol sahası olarak kullanılan bir bölge. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin kendi ürettiği çimlerle yeniden düzenleniyor.
Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak çocuklarımızın mutluluğu için Karaalioğlu Parkı'na özel bir futbol sahası kazandırdık. Bu sahada belediyemizin kendi üretimi olan kuraklığa dayanıklı ve güvenli çim kullanıldı. Tüm çocuklarımıza hayırlı olsun.
Burası bizim çocukluğumuzun geçti, büyüdüğümüz, futbol oynadığımız bir yerdi. Muhittin Başkan'a, başkanım bize kazandırır mısınız? Çocuklarımızın size selamları var. Çok istiyorlar dedi. Başkanım da hay hay dedi. Çok çok teşekkür ederim. Biz ne dediysek yaptılar.
Biz zaten çocukluğumuzda burada çok top oynadık. Saha yapılıyor. Çocuklar için çok iyi bir gelecek olur.
BüyükşehirÇalışıyor, Antalya kazanıyor.